1955 yılında İşarat-ı İcaz ve Mesnevi Nuriye Arapça olarak teksirle basılmıştı. Onlar ciltlenince Hazreti Üstadımızdan bir liste geldi. 54 memleketin listesi ve o Mesnevi ve İşarat-ı İcaz'dan bütün İslam dünyasına, işte Amerika'ya, Amerika'da kaç yere? Ondan sonra 54 adres. Üstadımız hem kitapların parasını hem posta parasını kendileri şey ettiler, verdiler. Ondan sonra biz de onları bir postanede dostu memur vardı. Allah razı olsun. Onun eliyle, hatta 3 sene evvel Abdülkerim kardeş Sudan'a gittiğinde ona bir profesör yaşlı demiş ya 1955'te geldi bana bundan demiş. Ondan sonra ta o gönderdiğimiz bizzat orada Abdülkerim kardeş şey yapmış yani. Netice.